Teşkilatı'nın kuruluşunun 180. Kuruluş Yıl Dönümü Kutlama Programı. Sayın İlçe Emniyet Müdürüm, değerli misafirler, sevgili meslektaşlarım. Emniyet Teşkilatı'nın kuruluşunun 180. Yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Atatürk Anıtı'na sunmak üzere İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Güven Türkmen'e arz ederim. Aziz şehitlerimiz anısına hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat! 180 yıllık şanlı tarihinden aldığı güç ve ilhamla bugün dünyanın en önde gelen polis teşkilatlarından biri olan Türk Polis Teşkilatı, yüksek vazife bilinciyle ve suçluyla mücadelesini aralıksız bir biçimde yürütmektedir. Odağına temel hak ve özgürlüklerle hukukun üstünlüğünü, insan haklarına saygıya alan teşkilatımız, emniyet ve güvenlik mimarisini de bu ana kolonlar üzerine bina etmektedir. Emniyet Teşkilatımızın kuruluşunun 180. Yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Arz ederim.
Çektirebilir miyiz hep beraber? Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık.
Teşkilatımızın bugünkü manada kuruluşunun 180. Yıl dönümü tüm polis teşkilatımıza, özellikle de ilçemizdeki meslektaşlarıma, polislerimize kutlu olsun. Aileleriyle birlikte kendilerine sağlıklı, mutlu bir ömür diliyorum. Bu vesileyle de şehitlerimize rahmet diliyor. Gazilerimize ve emeklilerimizi de minnetle anıyorum. Teşekkür ediyorum.